Kamuda tasarruf dedikleri hizmete dayalı yatırımları durdurmak. Yoksa kendi israf modellerinden bir tasarruf edelim ya da işte vatandaşın rahat edeceği bir ortam oluşturalım. Böyle bir dertleri yok.
İtibardan yok.
İtibardan asla tasarruf yok. Orada problem yok. Kamuda tasarruf dedikleri kamu nedir? Kimdir kamu? Kamu halktır. Halka karşı tasarruf. Yani halkın harcamalarını kısmak, halkın refahını düşürmek üzerine bir tasarruf modeli oluşturuyorlar. Dolayısıyla bunun da gideceği yolu da söyledik. Nereye gidecek? Bu özelleştirmeye gidecek. Yani Çaykur'da özelleştirme yapacaklar. Bu bezdirme politikası. Yıllarca kar eden firma bir bakıyorsun 2016'dan sonra zarar etmeye başlıyor. Ne oldu? Yani ne değişti de burası zarar etmeye başladı? İşte orada şimdi bugün Rize'ye gittiğin zaman Rize'de vatandaş ne diyor? İllallah etmiş Çaykur'dan. Aslında özelleştirmeler böyle başlatılıyor. Firmaya karşı vatandaşın duyarlılığını, aidiyetini, hassasiyetini yok ediyorlar. Vatandaş illallah ettikten sonra kalkıp orayı özelleştiriyorlar. Devletin bütün kurumlarını bu hükümet bu şekilde içini boşalttı. Şeker fabrikaları özelleşti. Şeker fabrikaları özelleştikten sonra ne olmuş oldu? Market rafında şeker bulamıyorsun. O sürece gelmeden önce ne yapıyorlar? İşte ya bu şeker fabrikaları yük, bunlar işte masraf, bunlar zarar ediyor. Bu şöyle oluyor, bu böyle oluyor. Yani devlet bundan zarar ediyor. Vatandaşın biri gelip bundan, vatandaş rıza bundan kar ediyor. Böyle saçma bir mantığa milleti inandırıyorlar. Ondan sonra bunları özelleştiriyorlar. Yani günün sonunda ekonominin gittiği nokta, tekrar altını çizelim, bu noktadır. Kamuda tasarruf işin hikayesidir. Tasarruf adı altında zenginliğin, varlığın transfer edilmesi şu anda önümüzde en büyük tehdit olarak duruyor. Enflasyonun üzerinde bir artış bu. Yani kendi açıkladıkları enflasyondan fazla zam yapıyorlar. Kendi köprülerine, kendi işte otoyollarına vesairelerine vergiye ve cezaya yüklenecekler. Yakın zamanda bunu yaşayacağız. Sokaklarda her gün bir sürü yerde çevirmeler başladı. Sürekli çevirmeler yapıyorlar. Niye yapıyorlar? Çünkü ceza kesilmesi lazım, para toplanması lazım, bütçede açık var, açığın kapanması lazım gibi gibi hususlar var. Ya ekonomik olarak iflasın eşiğine gelmiş bir durumdayız. Bunun en büyük ispatlarından biri de şimdi mesela İngilizler, yani İngiltere Türkiye'deki demir yollarına yatırım yapıyor. 2 milyar dolarlık yatırım yapıyor. Mersin limanını Adana, Osmaniye, Antep'e bağlıyor. İzmir limanını Ankara'ya bağlayan demir yolu hattının yatırımını İngilizler yapıyor. 2 milyar dolarlık yatırım yapıyor. Şimdi bütün bunları alt alta sıraladığım zaman İşte vergi artışları, kamuda tasarruf adı altında muhtemelen gelecek, işte önümüze gündeme gelecek özelleştirme gündemleri, ondan sonra demiryolu yatırımları vesaire, bunların tamamı Osmanlı'nın son döneminde yaşanan Duyun-u Umumiye sistemini hatırlatıyor. Nitekim Osmanlı'daki ilk demiryolu yatırımı İzmir-Aydın demiryolu, bunu da İngiliz bir kumpanya yaptırmışlardı. Onun yatırımını da İngilizler yapmıştı. Yani Türkiye şu anda Osmanlı'nın son dönemlerini yaşıyor gibi bir tablo var. Ekonomik olarak resmen komiser atanmış, Duyun Umumiye mantığıyla bütün varlıklarımız, zenginliklerimiz, vergilerimiz bir şekilde dışarıya aktarılıyor. Bir şekilde başkalarının ödemelerini almaları için hizmete sunulmuş bir vaziyette. Bakıyorsun vatandaş 3 kuruşla geçinmeye çalışıyor ama yabancı yatırımlar emekliden, memurdan kesinti yapmazsan tasarruf olmaz diye ses yükseltiyor. Yani senin iş gücünü de daha da zayıflatmak istiyor. Kaç para eder? Bir Türk vatandaşının günde 8 saatlik emeği 500 dolar etmesin, 300 dolar etsin. 300 dolar etsin ki biz rahatlıkla bunları çalıştıralım. Çok ucuz işçilik maliyetlerle birlikte istediğimiz ürünleri üretelim. Ürettiğimiz ürünleri de bunlar çok seviyor zaten mal almayı, getirelim bir daha bunlara satalım. Bu tamamen dünyadaki bunun adı sömürgecilik sistemidir. Ve şu anda Türkiye bu sisteme tabi tutuluyor. Bunu Türkiye kendi hükümeti eliyle, kendi bakanlıkları eliyle yapıyor. Böyle acı bir tabloyla karşı karşıya.
Başkanım bugün Mehmet Şimşek'in bir açıklaması var. Türkiye'nin yeniden AB'ye bağlanması gerekiyor. Brüksel'de yaptığı açıklamayı.
Ya 60 senedir bizi kapıda bekletiyorlar. Her istediklerini yaptık. Ne istedilerse verdik. Ama bizi yine de bu birliğe almıyorlar. Bırak kardeşim Avrupa Birliği neymiş demesi gerekirken Avrupa Birliği'ne yeniden bağlanmamız lazım. Bağlanıp ne yapacaksın? Ne olacak yani? Daha hangi tarım ürününü bitireceksin? Hangi çiftçini bitireceksin? Hangi sanayicini bitireceksin? Biz Avrupa Birliği'ne gireceğiz diye çiftçiliği, tarımı bitirdik. Avrupa Birliği'ne gireceğiz diye hayvancılığı bitirdik. Avrupa Birliği'ne gireceğiz diye sanayi yatırımlarını durdurduk. Devlet olarak hiçbir sektöre el atıp da vatandaşı rahat ettirecek, düşebileceği çukurdan çıkarabilecek hiçbir irademiz kalmadı. Sırf Avrupa Birliği'ne gireceğiz diye. Buna rağmen Avrupa Birliği'ne bağlanmalıyız diyor. Bu işte bu komiser psikolojisi. Yani oranın sözcülüğünü yapan, oranın adına iş yapan kişiler bunu çok rahatlıkla dillendirebiliyorlar. 2002'den önce gelen Kemal Derviş'in Türkiye'ye yaşattıkları ortadadır. Derviş modeliyle bugün yaşanan ekonomi modelinin de hiçbir farkı yoktur esasında. Bakan da bunu aşikaren ilan etmiş oluyor.